Merhabalar arkadaşlar. Videomuz olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hem de yemek yemeyi unutmayın, tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay. Babasına da dedim ki çok sıkıldınız değil. Sonra da babanız sizi götürsün. Ben akıllı oldum. Babamı üzmedim. Sonra babam beni götürdü parka. Tamam mı arkadaşlar? Siz de akıllı olun. Babanızı üzmeyin. Sonra da dedim parka. Hoşçakalın. Bay bay. Baba benim çekiyorsun.
Evet. Peki arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma olmayı unutmayın. Videomuzu da unutmayın. Bay bay, hoş kalın. Hoş kalın diyorum ya. Merhabalar arkadaşlar. Videomuzda olmayı unutmayın. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Video ne yapıyoruz anne? Anne diyorum değil mi? Buralarda kalmak
Oraya basma, çamurdur. Karşı tarafa geç oradan. Buradan buradan ha. Oradan yürüyemezsin ama.
Ben böyle yürüyeceğim. Buradan geçeyim. Bir dakika. Lan. Ah. Baba. Anne. Ne? Baba sen geçsene.
Ver elini.
Böyle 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 böyle. Geçeyim.
Buradan sıkmam lazım. Yani arkadaşlar siz de bu parkuru deneyin.
Gel bak burada zıp zıp var.
Nerede? Aa, tamam. Baba, biz evden burayı vermiştik ha, ben bebekken. Kardeşim olacak. Sonra da bu parka gireceğiz, oynayacağız değil mi?
Evet.
Ama kardeşim doğacak. Baba, anne bana buraya gelir misin bir daha?
Hı hı.
Şimdi de yazarız. Baba, hem de burada zıplayabilirim.
Evet bak kediler orada. Gördün mü?
Ne?
Kedileri.
Kediler ne yapıyormuş? 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım baba ne kadar zıplayacakmış. 1,
Hadi sayalım tekrardan. Biraz dinlen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 13, 14, 15, 16,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
20, 9, 9.
Yeter. Yorulmadın mı?
Baba ne kadar zıpladım?
Vay be. 100'e kadar zıpladın.
Ne?
100 kere zıpladın. 100. 100 kere.
Böyle.
Evet. Bu kadar zıpladın. Aferin sana. Al sana su.
Ver.
Oo, cipsin de var.
Evet.
Haydi bakalım suyunu iç. Tamam.
Dedik atayım.
Kap. Git çöpe at. Aferin.
Ben bunları kedilere vereceğim.
Çöpe at onları. Çöpe at. Kediler ne yapacak şey? Çöpe at.
Çiş yapsın.
Hayır. At onları çöpe.
Kediler çiş yapar.
Kızım.
<laughs> Tamam.
Çöpe at.
Oh.
Kapağını da al. Bak arkanda.
Tamam arkadaşlar.
Aferin sana.
Şimdi de dedik parkta oynayabilirim.
Evet.
Şimdi de buradayım. Bir de. Ah. Ah. Baba bakalım. Şey ne kadar yapacağım ben bu parkuru. Hayır sen?
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Aferin sana.
Olmadı.
Oldu oldu. <clears throat> Çok iyi oldu.
Bu parkuru ne kadar yapacağım?
Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aferin.
Bu parkurdan
Haydi bakalım çık. Şimdi Ayşe diğer parkura geldi. Kaykay parkuruna değil mi? Oo, burası çok yüksek. Bakalım Ayşe çıkabilecek mi? Evet, ayağını attı. Hop.
arkadaşlara mı söylüyorsun baba?
Evet.
Çıkabilirim. Arkadaşlar ben buraya çıkabilir miyim?
Ayşe çıkabilecek mi? Bakalım.
Çıkabiliyorum. Az kaldı. Az kaldı arkadaşlar.
Oo, çıktı, az kaldı. Çok az kaldı.
Çıktım arkadaşlar.
Bakalım. Aa, çıkmış. Bakalım buraya geçebilecek mi?
Arkadaşlar kayıyorum. Arkadaşlar kayıyorum.
Evet, şimdi Ayşe buradan kayacak.
Arkadaşlar deneyeceğim birazdan.
Haydi gel bakalım.
Benim arkadaşlar çıkarttık da ne yapacağız? Ben arkadaşlar ya çok.